Diyemez çünkü ev sahibiyle aramız çok kıyak. Bir günden dolayı bir şey olmaz. Kirada oturuyoruz ama sikiş. Anladınız mı? Ben Mustafa Emre Yıldız. Bu yayınlar böyle devam edecek. Bu hikayede yanan ben oldum amına koyayım. Bu bağlantı, nişan, yüzük, çeyiz yok.
Sikiş var.
Kanka, Nas suresini şöyle bir şey okumuştum. Ne kadar doğru bilmiyorum. Hızlı okumak lazımmış çünkü sen onu okurken cinler de onu tersten okuyup counterlamaya çalışıyormuş. S-A-I.
Güzeldi, çok eğlenceliydi.
Bir şey söyleyeceğim. Muhabbetin gerçekten çok tatlıydı. Neden gece gelmiyorsun, sana bir kere basayım. <laughs> Ananın amında geleceğim bir yonda. Arkadaşlar, kelliğin çözümü var. Mallığın çözümü yok ama. Selamun aleyküm. Benlik bir şey var mı reis? Fena ayığım şu an. Playlist yapacağım. Adını da... Oğlum dur, kalkma sakın. Sakın kalkma. Yayındayız. Gri eşofman giyiyorum. Kalkmaman lazım. Zafer spoiler verme, sikerim ha. Sanki öldüm de mezara girdim amına koyayım. Bir de şöyle bir durum var. Ben ensemden, benim beynim ensemde olduğunu düşünüyorum ben. Bak gerçekten. <laughs> İstediğimi, istediğim şekilde, istediğim zaman. Nina! Yuva yıkanın yuvası olmaz be orospu. Yapma! Adam sana bir tane kural verdi salak çocuk. Kurtuluşta bir abim var. Şimdi ağzına alıyor. Az önceki mod düşüklüğümü siktir ediyorsunuz. Niye biliyor musunuz? Şu an sikiş başladı çünkü. Saçların nerede bu tip? Burada ya amına koduğum. Ay biraz da şaşırmışız.
Evet.
Biz çobanıks, bizden bu kadar. Kurtuluşta bir abim var. Şimdi ağzına alıyor.
Gelemedin evine de pek. Kafamızı sikiyorsun her zaman sek. Olamazsın asla bize dek. Devam et, yiyeceksin benden tek başına. Geldin sanıyorsun yanındaydım hep. Ben de bıraksaydım kalacaktım bir başına tek. Ama olmadı bir siki de tutturamadın ne. Efe Uygaç markası fiyatı yarım etiket. Ha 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 yarım etiket. İzle punchline'ı seni burada yalan edecek.
Aşkta kazanmıyorken kumarda kaybetmek çok kötü. Steam'i kuran abi amına koyayım senin. Oğlum orospu çocukluğu yapmayın ha. Sadece benim o iki tane amına kodumun mavi gözlerini izlesin, tamam mı? Yedim lan bütün paraları. Yedim lan. Aşkımın acısından yedim lan. Aşkımın acısından. Aşkımın acısından yedim lan.